Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk gününde yine birlikteyiz ama ne olduysa yine pek çok zaman olduğu gibi hafta sonu oldu. Merkez Bankası tarafından kur korumalı ile ilgili yeni sınırlamalar getirildi. TL mevduata teşvik adımı atıldı deniliyor. Yeni düzenleme sonrası aslında borsa çok ciddi satışlar geldi. Diğer taraftan bankacılık endeksinde ciddi kayıplar var. Dolar ve euroda sınırlı yükseliş. Peki kur koruma kararı bundan sonra borsayı, doları, altını ve konutu nasıl etkileyecek? Bundan sonra neler olacak? Hepsini konuşacağız. Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, yine hafta sonu genelde böyle kararlar zaten ya gece yarısı veriliyor ya hafta sonu veriliyor. Bir bakıyoruz ki sabah kalktığımızda bambaşka kararlarla uyanıyoruz. Bu kur korumalı kararı nasıl karşıladınız? Bundan sonra etkileri nasıl olacak? Vatandaş ne yapacak? Yani kur korumalı müşterisi %30'un altında bir faizle TL mevduata dönüştürmek mümkün olabilir mi? Yani hani böyle bir beklenti gerçekçi mi? Ne diyeceksiniz?
Şimdi Ebru Hanım, kur koruma mevduat niye başladı? Liralaşalım, insanlar dövizden uzaklaşsın diye başladı. Ama sistem öyle olmadı. Nasıl öyle olmadı? Anlatalım. Liralaşma ne demek? Yani dövizden liraya geçiş. Artık döviz riski almıyoruz, lira riski alıyoruz. Peki biz ne yaptık? Şu ana kadar baktığımız zaman 34 milyar dolar dövizden bozulma olmuş. Ama buna karşılık dövize endeksli, yani döviz riski taşıyan varlıklar 72 milyar dolar artmış. <laughs> Demek ki bize liralaşıyoruz dediler. Aslında tamamen tam tersi, 180 derece tersi dolarlaşmışız. Özeti bu. Yani karar hiçbir zaman doğru olmamış ve biz bunu dediğimiz zaman da bize neler diyorlardı? Hain diyorlardı iktisatçılara. Biz bunlarla hiçbir zaman hakkımızı helal etmiyoruz. Şimdi buradan başlayalım. Kur korumalı mevduat Türkiye'nin başının belası olduğu ilk günden beri söylüyoruz. Daha önce DÇM tecrübesi yaşamıştık. Şimdi alınan kararlar kur koruma mevduatın yavaş yavaş azaltılması niteliğinde. Azaltılmalı mı, azaltılmalı? Şimdi buradaki paranın yine mevduatta kalması için düzgün bir faiz vermen lazım. Şu an mevduat faizleri ne kadar? Ortalaması %25. Peki insanlar kur korumalı mevduattan çıkıp enflasyon beklentisinin %60'ı dayandı, beklentisinin %60'a dayandığı bir ortamda %25 faizle kur korumadan çıkıp insanlar acaba mevduata döner mi?
TL mevduat.
Dönmez. Niye dönsün? Eğer bankalar zorlanması isteniyor. Eğer bankalar vatandaşı kur koruma mevduattan çıkıp mevduata dönün, Türk lirası mevduata döndürün derse o zaman yüksek faiz vermesi lazım. Yüksek faiz vermezse iki yere gider. Hatta üç yere gider. Nereye gider? Dövize gidebilir, altına gidebilir veya alışverişe, yani enflasyonu patlatabilir. Şimdi üç tane alternatif var. Aslında bu bir anlamda bankalara Diyorlar ki ya biz politika faizini yeteri kadar artıramıyoruz, artırmamıza müsaade edilmiyor.
Borsaya da gidebilir tabii aslında da.
Siz arka kapıdan mevduat faizlerini artırın diyorlar. Bunun sınırı nereye kadar bilemem.
Hı hı.
Ama enflasyon beklentisinin 60 olduğu yerde ki Merkez Bankası'nda 58, piyasanın beklentisi 60. Yani bu TÜİK için geçerli tabii, gerçek enflasyon için değil. Olduğu yerde sen 60'ın altına bir faiz teklif edersen vatandaş sana niye getirsin parasını yatırsın? Yatırmaz. O zaman ne olur? Para dedi az önce anlattığımız gibi 3 tane noktaya gider. Altına gider, dövize gider veya alışverişe gider. Şimdi sıkıntı bu. Burada vatandaşın kaybettiği bir şey yok. Kur korumalı mevduatını devam ettirmek isteyebilir. Her banka ben yenilemiyorum derse vatandaş kardeşim ben karşıma dövizimi istiyorum derse ne olacak? O dövizi nasıl karşılayacağız? İşte bunu da bir tedbir olarak şunu getirmişler ama bu yetmez.
Evet.
Yani bankaların döviz tuttukları zaman ya da döviz mevduatı açıldığı zaman bankalarda bunun %25'ini Merkez Bankası'na ciddiyetsiz bir faizden yatırmalar isteniyor. Zorunlu karşılık diyoruz. Şimdi bu oranı %25'ten %29'a çıkardılar. Bir taraftan Merkez Bankası buna hazırlık için döviz biriktirmeye çalışıyor. Bankalardaki dövizi kendinden doğru çekmeye çalışıyor. Bir de vatandaş bankadan döviz istediği zaman ne olacak? Bu da ayrı bir sıkıntı. Anlatabiliyor muyum? Yani şeye benzemiş bu.
İsteyecek.
Eşyalarınızı yenileyeceksiniz, ayıklayacaksınız. Bütün eşyaları önce evin ortasına yıkıyorsunuz. Onların içinden tek tek ayıklamaya başlıyorsunuz. Önce çarşı pazarı karıştırıyorsunuz. Ondan sonra tek tek ayıklamaya çalışıyorsunuz. Yani bunlar daha basit düzenlemelere yapılabilir. İnsanların bu kadar kafası karışmazdı. Neden hafta sonuna geldiği sorusu da şu. Bir karar alıyorlar. Hafta sonu ekonomistler buna ne tepki veriyor? Bizi nereye doğru götürebilir? Onu ölçüyorlar. Ondan sonra son dakikada tekrar yeniden karar değiştiriyorlar.
Piyasalar kapalıyken, evet.
İşte önce cumartesi gecesi kararlar çıktı. Pazar günü insanların nabzı ölçüldü, iktisatçıların nabzı ölçüldü. Pazar gecesi tekrar karar alındı. Yeni kısıtlamalar getirildi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi ya bunu yapacağınıza piyasa profesyonellerini, iktisatçıları çağırırsınız. Bir toplantı yaparsınız. Ne yaparız diye. Ve orada bir kurul kurarsınız. Geçmişte Naci Ağbal yapmıştı ama bu kellesine gitmesine neden olmuştu. Hemen bir o toplantıda iktisatçıları çağırdılar, piyasa profesyonelleri çağırdılar. Bir kurulda toplantı yapıldı. O toplantı duyulur duyulmaz Naci Ağbal görevden alındı. Şimdi bunu da yapamıyorlar. Bu kadar enteresan ki. Ama şu kesin, Ankara'da faizin artırılmamasına yönelik çok ciddi bir direnç var, politika faizi. Politika faizi nerede kullanılıyor? Ona bakın, reskont kredilerinde kullanılıyor. O zaman reskont kredilerini en çok kimler kullanıyor? Bunda kimler besliyor? Buna bakmak lazım. İşte bunların Ankara'da saraydaki etkisi çok yüksek. İnanılmaz şekilde yüksek. İşte bunlar direniyor. Merkez Bankası arkadan dolanmaya çalışıyor faiz arttırmak için. Faiz artması lazım mı? Evet, artması lazım. Niye? Çünkü orta vadeli program açılana kadar sistemi götürmeleri lazım. Açıklandıktan sonra güven oluşur. Ona göre yeniden politika da belirlenmesi lazım. Şimdi buna güven Bunu ortam hazırlamasını istemiyorlar. İşte burada asıl olan şey reskont faiziyle kredi kullananların iyi takip edilmesi lazım. Bu kesim bir kesim var ki tamamen Merkez Bankası'nın reskont kredilerini kullanıyor. Bu kamu bankaları üzerinden kullandırılıyor.
Evet.
Bu kamu bankalarından kredi kullananlar kimler? İşte bunlar bu işin müsebbibi. Bunlar ayak diretiyor. Niye? Çünkü bu firmalar kendi kaynaklarını kullanmıyor. İşte bu firmaların ayıklanması gerekiyor. Evet, bir takım batışlar olacak mı? Olacak. Doğrudan kamu kaynaklarından beslenen, kendi kaynaklarına dönmeyen, doğrudan gerçekte reskont kredilerinin yatırımcılara verilmesi lazım. Yatırım değil de ticari kesime kullanılan torpilli kredi alanların sistemden elenmesi gerekiyor. İşte bunların elememesi için saraydaki ekonomi güruhuna çok ciddi basınç yapıyorlar. Onlar da geliyor, biz diyor faiz artması istemiyoruz diyor. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Bunun önlenmesi lazım. Faizin artması gerekiyor mu? Evet, artması gerekiyor. Bunun yolu yok.
Evet.
Birilerinin elenmesi gerekiyor mu? Evet, elenmesi gerekiyor. İhracat yapmayan, İslam'a katkısı olmayan, üretime katkısı olmayan firmaların elenmesi gerekiyor. Bunun başka yolu yok. Bugünkü kriz, şunun altını çizeyim. Bugünkü kriz 94 krizinden de 2001 krizinden de çok daha ağır bir kriz. Neden ağır kriz? Biz o zaman finansal kriz yaşadık. Biz şu an finansal kriz yaşamıyoruz. Şu an derin ekonomik kriz yaşıyoruz.
Evet.
Yani bunun altının bilinmesi lazım. Bu derin ekonomik krizde birileri elenecek. Kim elenecek? Kamu kaynaklarından, ucuz kaynaklar beslenenler elenecek. Şöyle bir örnek vereyim size. Şu an Türkiye'de vadeli mevduat yaklaşık 5 trilyon civarında, 5-5,5 trilyon civarında vadeli mevduat. Bu faiz, buna ne faiz veriyorsunuz? %25 ortalaması. Resmi rakam bu. Biz de diyelim ki 30. Daha önce Haziran'da 30'du, sonra gevşedi. 30 faiz verilse. Bunu dönün bu 5,5. Enflasyondan arındırın bu 30'u. Enflasyon, gerçek enflasyonuna kadar %120. Bundan çıkartın 30'u. Ne kalsa 90. Siz 90 puan aslında mudirin cebinden parayı alıyorsunuz, çalıyorsunuz yani. O zaman bununla hesapladığınızda yaklaşık 4,5 trilyon TL bu insanların cebinden alıyor. Kime aktarılıyor? İşte faizin artırılmasına karşı çıkanların cebine aktarılıyor. Sıkıntı burada.
Evet.
Bakın, kur korumalıyı da yatırsanız, kur baskılandığı için orada ödeyeceğiniz faiz %30'u geçmiyor. Bu bile şu an kur korumalı verilen faiz bile şu an enflasyonun çok altında. Herkesten zarar ettiriyor burada. Kur korumalıya verilen çok yüksek faiz zannediyor. Değil.
Evet.
Diğerlerinden yüksek mi? Evet, yüksek. Ama kuru baskıladığın zaman kur artmadığı için o zaman 25 artı diyorsun. Enflasyon, devalüasyon farkı. Devalüasyon olmazsan arttın gitti, sana 25 kaldı. Orada da zarar ettiriyorsun. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burada bundan beslenen, bu aradaki 4,5 trilyonu kimden alıyorsa bunlar bu işe karşı.
Evet. Evet.
Özeti bu. Çünkü bu kredi faizleri yukarı çekecek.
Perşembe.
Başka yolu yok. O zaman kredi faizleri yukarı çıktığı zaman bunlar bu işten beslenemeyecek. Daha yüksek faiz ödemek zorunda olacak. O zaman şarlıyorlar.
Evet.
İşte bu kesimin devre dışına çıkarılması gerekiyor. Gerçeğe dönülmesi gerekiyor.
Perşembe günü belli olacak. Bakalım faizde nasıl bir karar çıkacak.
Peki kur korumalı kararı şu anda mevcut. Tabii izleyicilerimiz de merak ediyor. Hani bu doları, altını, konutu nasıl etkileyecektir diye kur korumalıdan çıkanlar için. Peki bir de şunu söylemek istiyorum. Bugün Şenol Babuş'un da tweet'i vardı. Eylül ayında açıklanması beklenen konutlardaki krediyle ilgili kamu bankaları aylık %1,20 faizli ve 15 yıl vadeli konut kredisi kampanyasına hazırlanıyor diye bir tweet atmıştı. Peki hem bir önceki sorumu tekrarlamak istiyorum. Ayrıca eğer böyle bir karar çıkarsa bu konut fiyatlarını nasıl etkiler?
Valla bu karar yanlış bir karar. Şu an için yanlış bir karar. Neden? Biz mali disiplini sağlamak istiyoruz. Ona ortam hazırlamak için de sıkı para politikası uygulamamız lazım. Bu sıkı para politikasının delinmesi demek. Çok net delinmesi yani enflasyonun çok altında bir faizle konut aldırsan insanlar konut almalı mı? Almalı. Ama önce ekonomiyi toparlaman lazım. Ondan sonra konut aldırması lazım. Bu para politikası delinmesi demek. Konut fiyatlarının yükselmesi demek. Enflasyona çok ciddi bir katkı demek. Bu yanlış. Eğer yapılırsa, Şenol Bey yazmış Eylül'de planlanıyor bu diye.
Hı hı.
Yanlış bir politika. Hala inşaat sektörüyle siz ekonomiyi toparlayamazsınız. Yaptığınız inşaatı ihraç etmiyorsunuz. Endüstriyel bir üretim değil. Daim olan bir üretim değil. 2 yıllık üretim, 2,5 yıllık üretim, ondan sonra bitti. Herkes kendini alır, çekilir kenara. Bugün birçok anlaşanlı müteahhit artık konut yapmıyor. Şimdi bu yanlış bir politika. Anlatabiliyor muyum? Yanlış politika. Burada işte üretimi teşvik edelim diyorlar ama üretimi teşvik etmek bununla olmuyor. Bununla olmuyor. Bu konut fiyatlarını patlatır. Anlatabiliyor muyum? 1,20 faizle konut fiyatlarını patlatır. İnsanlar daha da konuta ulaşamaz. Olay bu değil. Olay önce ekonomiyi toparlayıp toparladıktan sonra neyi ne şekilde teşvik edeceğini yeniden belirlemen lazım. Tabii ki sıfır enflasyon demiyoruz. Büyümen lazım. Büyümede bir enflasyon getirir, doğru. Ama bu büyümenin 10 katı, 20 katı kadar bir enflasyon, 50 katı kadar bir enflasyon olmamalı. Bu yanlış bir sistem. Eğer düşünüyorlarsa, planlıyorlarsa birilerini kurtarmak için yapılan bir plan gibi geliyor bana.
Peki o zaman tekrar hani o bir önceki soruma tekrar döneyim. Çünkü izleyicilerimiz gerçekten onu merak ediyorlar.
Buyurun.
Bu karar işte dolar ve euroda sınırlı bir yükseliş sürüyor dedim. Yani müsaade edildiği kadar ama işte bundan sonra altını, doları, borsayı hepsini nasıl etkiler verilmiş olan bu karar ya da etkiler mi?
İşte etkiler yukarıya doğru basar. Az önce dediğim gibi altını da doları da yukarıya doğru basıncını artırır.
Hı hı.
İşte sabah geldiğimizde ne kadardı? 27 06 07 seviyelerinde ortalama kur. Şimdi 27.16'ya çıktı. Yukarı doğru basar.
Evet.
Eğer insanlara gerçekçi bir faiz vermezseniz yukarı doğru basacaktır. Yani kura da altına da yukarı doğru basınç yapar. Nereye kadar çıkar onu bilmek için falcı olmak lazım. O pek mümkün değil. Ama yukarı doğru basınç yapacak. Altın ve döviz talebini artıracak kesin. Ancak bunu önlemenin yolu faizi enflasyona yakın bir seviyeye çekmenizdir. Çekebilecek misiniz?
Evet.
Şimdi Merkez Bankası saraydaki güruha karşı bankaları buna zorluyor. Ben yapamadım, siz yapın.
Evet. Onu da evet, göreceğiz.
Bunu göreceğiz hep beraber ama faiz %60'ı görür mü? Bunu göreceğiz. Ama görmezse de insanlar paralarını alır başka yere gider.
Peki bu hafta oldukça hareketli bir hafta olacak. Hem bizim Merkez Bankamızın faiz kararı var, hem Amerika'da önemli toplantılar var, Jackson Hole toplantıları var.
Evet.
Oralardan ne kararlar çıkacak küreseli çok fazla ilgilendiriyor. Dolayısıyla bizi de ilgilendiriyor. Hepsini konuşacağız hafta içinde. Ama bugünlük bu kadar diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Yarın görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.